Herkese merhaba. Instagram'da gezinirken ilginizi çeken bir gönderiyi kaydederken ya da bir ekran görüntüsü alırken içinizden acaba karşı tarafa bildirim gider mi diye geçirdiyseniz emin olun yalnız değilsiniz. Gelin hepimizin aklındaki bu soruların cevaplarını bulalım ve Instagram'ın bu yazılı olmayan kurallarını birlikte çözelim.
İşte o an. Harika bir tarif, ilham veren bir dekorasyon fikri ya da komik bir video gördünüz. Hemen kaydetmek istiyorsunuz ama parmağınız o kaydet butonunun üzerinde bir anlığına donup kalıyor. İçinizdeki o küçük ses hemen fısıldıyor. Ya yakalanırsam? İşte bu küçük dijital dedektiflik anları hepimizin ortak derdi.
Peki, hadi en temel, en çok merak edilen soruyla başlayalım. Bir gönderiyi o küçük bayrak ikonuna basıp kaydettiğinizde tam olarak ne oluyor? Karşı taraf sizin bu hareketinizden haberdar oluyor mu?
Cevap kocaman, net bir hayır. O kaydet butonuna bastığınızda gönderiyi paylaşan kişinin telefonuna kesinlikle hiçbir bildirim gitmez. Bu işlem tamamen sessiz, sedasız ve tamamen sizinle Instagram arasında kalır.
Aslında bu kaydet özelliğini kendinize özel bir dijital pano gibi düşünebilirsiniz. Hoşunuza giden her şeyi daha sonra bakmak için bir kenara ayırıyorsunuz. Ve bu pano tamamen size özel. Gönderinin sahibi ne görüyor peki? O sadece bu gönderi 500 kez kaydedildi gibi anonim bir rakam görür. Ama o 500 kişiden birinin siz olduğunuzu asla ama asla bilemez. Yani gizemli bir hayran olarak kalmanız tamamen garanti altında.
Kaydetme konusunu netleştirdiğimize göre şimdi gelelim işlerin biraz ama sadece biraz karıştığı o meşhur konuya, ekran görüntüleri.
Evet, burada cevap ne yazık ki evet ya da hayır kadar basit değil. Instagram neyin ekran görüntüsünü aldığınıza bağlı olarak ya sırrınızı sonuna kadar saklar ya da sizi anında ele verir. Gelin hangi durumda ne olduğuna bakalım.
Şimdi gelin bu tabloyu birlikte inceleyelim. Bakın, bir arkadaşınızın 24 saatlik hikayesinin, akışınızda gördüğünüz herhangi bir fotoğrafın, videonun ya da bir Reels'ın ekran görüntüsünü aldığınızda endişelenmenize hiç gerek yok. Tamamen güvendesiniz, kimsenin ruhu duymaz. Ama işte o ama çok önemli. Eğer birisi size özel mesajla, yani DM'den bir kez görüntülendikten sonra kaybolan bir fotoğraf veya video gönderirse ve siz bunun ekran görüntüsünü alırsanız, işte o zaman karşı tarafa anında bir bildirim gider. Bu ayrım gerçekten hayati. Aman dikkat!
Peki, madem bireysel kullanıcılara çoğu zaman bildirim gitmiyor, bu yaptığımız her şeyin tamamen görünmez olduğu anlamına mı geliyor? Tam olarak değil. İçerik üreticilerinin gördüğü bazı şeyler var.
Profesyonel hesaba sahip olanlar, yani işletmeler veya içerik üreticileri gönderilerinin performansını analiz edebiliyorlar. Örneğin bu gönderinin toplamda 1521 kez kaydedildiğini görebilirler.
Evet, içerik üreticileri içeriklerinin ne kadar ilgi çektiğini anlamak için bu gibi toplu verileri görüyorlar. Beğeni sayısı, yorum sayısı, kaç kişinin kaydettiği gibi. Ama bakın, buradaki kilit kelime toplu veri. Bu istatistiklerin hepsi tamamen anonim. Yani sizin o gönderiyi kaydeden binlerce kişiden sadece biri olduğunuzu asla bilemezler. Kısacası bireysel gizliliğiniz her zaman korunuyor.
Bu kadar çok şey kaydettik. Peki bu biriktirdiğimiz içerikler nerede duruyor? Hadi gelin şimdi de o gizli hazine sandığını, yani kendi özel dijital albümünüzü nasıl bulup düzenleyebileceğinize bakalım.
Aslında çok basit. Kendi profil sayfanıza gidip sağ üstteki 3 çizgiye dokunduğunuzda kaydedilenler diye bir seçenek göreceksiniz. İşte orası sizin özel alanınız. Hatta isterseniz tarifler, gezilecek yerler, spor hareketleri gibi farklı koleksiyonlar oluşturup bu dağınık arşivi mis gibi düzenleyebilirsiniz. Bu alan tamamen size ait.
Şimdiye kadar her şey çok güzeldi, değil mi? Kaydedilenler klasörümüz bizim özel kalemizdi. Ama Instagram'ın test ettiği yeni bir özellik bu kalenin duvarlarını gelecekte biraz sarsabilir.
İşte milyon dolarlık soru bu. Yıllardır tamamen özel olan bu alan, Instagram'ın yeni bir fikri test etmesiyle kamusal bir vitrine dönüşebilir mi? Bu ihtimal bile oldukça ilginç.
Bakın bu Reddit'te yazan gerçek bir kullanıcının yaşadığı kafa karışıklığını özetliyor. Karşısına bir bildirim çıkıyor, ne olduğunu tam anlamadan tamama basıyor ve sonra acaba ben neye izin verdim diye endişelenmeye başlıyor. İşte bu potansiyel bir değişikliğin ne kadar kafa karıştırıcı olabileceğinin en net kanıtı.
Peki nedir bu herkese açık koleksiyonlar? Aslında olay şu. Instagram tıpkı Pinterest panoları gibi oluşturduğunuz belirli koleksiyonları profilinizde herkesle paylaşma seçeneği sunmayı deniyor. Yani en iyi kahve mekanları koleksiyonunuzu tüm takipçilerinizin görmesini sağlayabilirsiniz. Şimdilik bu tamamen isteğe bağlı bir test gibi görünüyor ama en özel alanımızın bir gün herkese açık olma ihtimali bile düşündürücü, değil mi?
Tamam, biraz gelecekten bahsettik ama hadi bugünün kurallarını son bir kez netleştirelim. Gönderileri ve hikayeleri gönül rahatlığıyla kaydedebilir, ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Kimsenin haberi olmaz. Tek kırmızı çizgi neresi? Kaybolan özel mesajlar. Orada ekran görüntüsü alırsanız yakalanırsınız. Kaydedilenler klasörünüzse en azından şimdilik tamamen sizin özel kaleniz.
Ve işte size veda etmeden önce aklınızda kalmasını istediğim o soru. Beğenilerimizden, zevklerimizden, hayallerimizden oluşan bu çok özel koleksiyonları bir gün dünyayla paylaşmaya açık olur muydunuz? Sizce platformdaki gizlilik ve paylaşım arasındaki çizgi gelecekte tam olarak nerede çizilecek? İşte bu konu üzerine biraz kafa yormaya değer.